Merhaba arkadaşlar. on dokuz Ekim Pazartesi günü Bursa yarışlarıyla karşınızdayım. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilirim. Bugün çim çok ağır arkadaşlar. Eğer bu şekilde kalırsa yarışlar sürprize açık demektir benim tahminim. Ve önde kaçan atlara ağırlık verin. Çünkü çim ağır yarışta genelde önde kaçan atlar daha şanslı oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bugün Bursa birinci ayağında arkadaşlar, birinci koşuda, birinci altının ilk ayağında arkadaşlar. Maiden bir yarışta, bin dört yüz çim maiden bir yarışta altılıya <clears throat> başlıyoruz. Burada çalışmalarını çok beğendim ve son yarışını beğendim. dört numaralı Greyhound benim birinci atım arkadaşlar. yedi, yedi numaralı Ragazzo Mio ikinci atım. bir numaralı Black, Black Lova, Black Oliva üçüncü atım arkadaşlar. iki numaralı Bükopolus, bu Siri Gold yavrusu arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir at. Eğer formundaysa çok etkili olur bugün Mustafa Çiçek'te. Ve on numaralı arkadaşlar Cano Cano benim şablonumda olan atlar ama dört numarayı çok şanslı görüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok sürpriz, sürpriz ararsanız arkadaşlarımızdan bir tanesi, sahadaki arkadaşlarımızdan bir tanesi altı numaralı pist avcısı iyi olduğunu söylüyor. Eğer değerlendirmek isterseniz arkadaşlar sürprizi eklersiniz. Gelelim ikinci ayağa arkadaşlar. İkinci ayakta arkadaşlar iki numaralı Black Bishop, Black Was birinci atım arkadaşlar. altı numaralı Ocius ikinci atım. yedi numaralı Ali Dev üçüncü atım. Ve on bir numaralı Miraç Bey bugün sürprize tuttuğum atlardan bir tanesi arkadaşlar. Daha da sürpriz ararsanız beş ve sekiz numara arkadaşlar. Gelelim üçüncü ayağa arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü ayakta üç numaralı Eğilmi'nin yarışı kazanmasını bekliyorum. Son yarışında o kadar pres yemesine rağmen ikinci oldu. Eğer bugün önde boş kalacağını düşünüyorum ve kazanmasını bekliyorum. Ben bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Bugün üç numaralı Eğilmir'i önde boş kalacağını düşündüğüm için kazanır arkadaşlar. Rakip olarak da bir iki dört Süvari Angel, Yazı Ağası, Serden geçer arkadaşlar. Ama üç numaralı Eğilmir'i büyük bir ihtimalle kazanır. Son yarışı çok güzeldi. Gelelim dördüncü koşuya arkadaşlar. Yine bir maiden yarışı arkadaşlar. Çimin ağır olduğunu düşündüğüm için ben buraları tek atmayacağım. Çünkü sürprize açık koşular. Elinizden geldiği kadar bence bol at yazın arkadaşlar.
bin üç yüz çimi son yarışında on sekiz yapan Prenses Göksu arkadaşlar benim birinci atım. Zaten favorisi. Bu at büyük bir ihtimal risk edilip atılabilir. Tek atılabilir arkadaşlar. Ancak pistin ağır olduğunu düşündüğüm için ben yanına at yazacağım. üç numaralı Free Solo, iki numaralı Bayartu, dört numaralı Mendoza, dokuz numaralı X, X, e, Exvasion ve on numaralı arkadaşlar Minx yazacağım atlar. Bunları tutuyorum. Siz eğer ki değerlendirmek istediğiniz atlar varsa ekleyebilirsiniz. Gelelim beşinci koşuya arkadaşlar. Seddülbahir yarışı. Arkadaşlar burada bir numaralı Karabayırlı. Ben bu atın bugün çamurda kazanmasını bekliyorum. Bu at da bugün risk edilebilir. Eğer at ararsanız. Yanına çok at yazmak isteyenler iki numaralı Heroes, dört numaralı King of Fire, beş numaralı <clears throat> Uncle Love ve altı ve yedi numaralı arkadaşlar Horasan. Bugün Merkür, Merkür'ün yavrusu olan Horasan büyük bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. Çamurda sever bu orijin. Gelelim son ayağa arkadaşlar. Son ayakta son yarışını çok beğendiğim ve Kaysberg Torlu olan Muzo Baba'nı tek atıyorum arkadaşlar. Bu atın ben bugün geçileceğine inanmıyorum. Eğer son yarışını yaparsa çok rahat bir yarış kazanır arkadaşlar. Bayağı da sürpriz. Ben geçileceğine inanmıyorum arkadaşlar. Rakip ararsanız da iki numaralı Mezre favorisi olabilir. Ama ben beş numarayı tek atıyorum arkadaşlar. Birinci altılıdan sizlere bol şans diliyorum arkadaşlar. Benim birinci alttaki tahminim bu. Umarım sizlere yardımcı olabilirim. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.